Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz zaten hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım varsa ben Viyana. Arkadaşlar Zagreb'e gidiyoruz. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Şimdi yoldayız. Bunu göstermek istedim e, açmadan. E, marketten buradan e, tuzlu cips aldık. Ruffles'a benziyor biraz şekli. Bunu deneyeceğim şimdi. Deneyelim hatta birlikte. Kası biraz dağınık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an şuradan. Bakalım. Aynı Ruffles. Aynı Ruffles gibi de kokuyor. Hmm. Hmm. Arkadaşlar çok güzel. Baymıyor. Bir yoğurtla o kadar güzel olur ki. İnce. O kadar güzel ki. Yani göstereyim size.
من ویتامین
Baya ince. Tuzu gayet yerinde. Çok beğendim. Alın. Görüşelim.
شامپو یعنی که daha.
Bu. Evet arkadaşlar, şu an Sırbistan ve e, Hırvatistan sınırındayız. Şimdi geçeceğiz. Burada bazı arabaların, hatta göstereyim. E, her şeyini indirdiler. Hem kişilerin indirmişler hem eşyalarını. Arabaları tıkış tıkış arıyorlar. Bir sürü tır var. Çok uzun yani iki gün falan sürer gelmeleri. O kadar sıra. Çekemedim. Şimdi ama arabaların sırası yok gibi bir şey. O tarafta var mı göremiyorum ama şu an önümüzde bir araba var. O gittikten sonra sıra bize. Şimdi geçtik sınırdan, bir dakika bile sürmedi bu arada. Hemen baktı, bastı, geçtik. Çünkü iki tane ülke geçmiştik ve zaten oradan mühürleri olduğu için ee, çok şey yapmadılar. Direkt geçtik biz. Bizi aramadılar, hiçbir şey yapmadılar. Ay çok güzel oldu sesim. Ama o tarafta sıra var bu arada. Ee, biz gittiğimiz yerler genelde boş oluyor. Sadece bir kere doluydu. Şimdi de işte bu taraf böyle. Şu an boş ama o tarafa doğru kalabalık. Böyle. Görüşürüz. Şimdi çıkışımızı verdik.
در چند ثانیه فقط طول کشید، خیلی سریع همون مهر زد، پاسپورت رو چک کرد، ولی اینجا نمی‌دونم، اینجا مال قدیمی که یکم طول می‌کشه.
Girişimizi vereceğiz. Burada da yayalar var. Yaya nasıl gidiyor? Taksiyle falan mı geliyorlar acaba bilmiyorum. Burada da arabalar var. Fotoğraf çekmek yasak. Çaktırmayın bu arada arkadaşlar. Fotoğraf video herhalde yasak ama neyse. Arkadaşlar şu an farklılar.
Yasak.
Şimdi arabayı şarj etmek için bir yere geldik. <laughs> Evet, telefon hep düşüyor. Her yerimi soktular bu arada arkadaşlar. Telefon şarj. Her yerimi soktular cidden. Ve bittim. Açım biraz. Ee, ve gidiyoruz, sınırdan geçtik işte rahatça. Şimdi bakın Shell'deyiz. Şimdi Shell'e geldik.
Arkadaşlar bir saat on dakikalık yolumuz var Zagreb'e. Öyle. Benim gözlerim şişmiş. Gözlerim şişmiş arkadaşlar. Şimdi uzandım, uyumayacağım. Herhalde böyle kafam nerede bilmiyorum. E, gimbalımın mı üstünde, nerenin üstünde hiçbir fikrim yok. E, buranın en büyük sorunu her yerde bir şey olması, her yerde para ödememiz arkadaşlar. Her yerde para ödüyoruz. Yani gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, para ödüyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, para ödüyorsunuz. Hep bir şey var. Bazılarında insanlar var, bazılarında da böyle düğmeye basıyorsunuz, para veriyorsunuz falan. Evet arkadaşlar, şimdi çok azıcık yolumuz kaldı. Otel bulduk arkadaşlar. Ee, oraya gideceğiz şimdi. Üstümüzü falan değiştireceğiz. E, banyoya gireceğiz. Ondan sonra da bir yere yemek yemeye gideceğiz. Çünkü öğle yemeği yemedik. Biraz cips falan yedik yani. Böyle. Ha bakın. Yok, köpek değil o anne. O fare. Fare. Bak. Jerry.
O zaman onu ayır
Anne bak Jerry. Tam <laughs> Jerry'nin Jerry'si. Aa, çok tatlı. Burası arkadaşlar o kadar temiz ki. Yani sokakların hepsi tertemiz. Vardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik burayı hemen sizlere göstereyim. Böyle burada oturduğum yere. Kapı, burada dolap var, ayakkabı koyma yeri, masa var. Bu karşıda işte çalışma masası var. E, televizyon var. Burada klima falan var. Burada bir koltuk var. Bu yatak oluyor. Bir de şu anda yatak var. Burada da tuvalet var. Burası da böyle mutfak gibi bir şey işte. Öyle. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Portakal suyu aldık. Bir de ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. Bir şeyler sipariş ettik. Arkadaşlar annem ne söyledi bilmiyorum. Ben de Alfredo. Arkadaşlar Nocturna diye bir yere geldik. Restoran, ben internetten bulmuştum burayı. Arattım.
Bilmiyorsun, burada yazmış ama.
Burası çıktı işte. Buraya geldik. Hem ortam güzeldi hem de yiyecekler çok lezzetliydi. Servis hızlıydı ve e, bayağı fiyatı iyiydi.
Estru, estroli, estroli.
Ve yemekleri de çok beğendik. E, yaklaşık dört otuz tuttu. Yani iki bin liraya falan yakın. Bayağı iyi tuttu bence Türkiye'ye göre.
Şimdi yemek yedik. Yemek dediğim gibi çok güzeldi. Ee, bin yüz kırk lira tuttu. Ee, hesapladım. Öyle. Bayağı güzeldi. Annemden iki tane şarap aldım. Kırmızı şarap. Ben de bir tane de portakal suyu aldım. Ben beğendim açıkçası. Şimdi biraz geziyoruz. Biraz fotoğraf çekiyoruz. Şimdi gece. Ee, oda turunu da gösterdim açıkçası. Yani tuvalet var. İşte küçük var. Ee, o mobilyada yatak oluyor. Gayet güzel. Aha, zaten bir gece kalacağız. Yarın sabah uyandıktan sonra gideceğiz zaten. Yani çok sıkıntı yok onun için de bizim için. Yeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, uyandık biz işte. Kahvaltımızı yaptık. Ee, hazırlandık ve şu an dışarı çıktık. Merkeze doğru gidiyoruz. Orayı biraz gezeceğiz. Sanırım dün akşam oraya gitmiştik. Aslında akşamını gördük ama e, artık sabahını da görelim. Arkadaşlar, annem orada video çekiyor. Onu da kanalını takip etmeyi unutmayın. Bu arada bugün kombinim de böyle. Nasıl olmuş sizce? Şimdi bir otoparka geldik. Orada park ettik arabayı. Paralı böyle kart alıyorsunuz. Girişte şöyle bir yerde. Ondan sonra da giriyorsunuz, park ediyorsunuz. Rezerve yerler de var. Ama biz rezerve etmedik. Ee, böyle. Şimdi biraz gezeceğiz. Ee, ondan sonra belki bir şeyler yeriz, içeriz. Ondan sonra da Slovenya'ya doğru yola çıkacağız bugün. Hava kararmadan çıkmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biraz yürüyoruz. Dün buraya gel gelmek istedik aslında. Yani buradan arkadaşlar bu arada ne çaldıklarını hiçbir fikrim yok. Veya niye çaldıklarını.
We are of the Hare Krishna movement, you know?
No.
It's about Krishna. I have a card. We sing continuously the holy name, Hare Krishna.
Krishna.
Evet arkadaşlar, şimdi bir amca bize böyle bisküviler verdi. Böyle.
Bunlara da bakarız birlikte. Arkadaşlar şimdi onları sorduk. Ee, dinlerin adı Krishna'ymış. Tam ben de bilmiyorum. Annemle ben ilk defa duydum. Arkadaşlar şimdi biraz sizlere sokakları göstermek istiyorum. Biz buraları akşam gezdik yemek yeme yeri <laughs> ararken. Ama hani sonunda bulduk biliyorsunuz zaten. Yedik, çok güzeldi o yemekte. Bayıldım. Ben internetten bulmuştum orayı da. Arkadaşlar burada sahne var. Burada dün akşam da e, şey müzik açmışlardı buradan YouTube'dan. Bu sahneye yansıyordu. Yansıtmışlar yani. Burası meydan. Buranın meydanı. Bakın burası meşhur e, şey heykel, heykeli evet. Burada da insanlar oturmuştu. Orayı izliyordu. Çok güzel. Aşk aşk bakın. Arkadaşlar bayağı güneş vuruyor. Onun için beni tam iyi görmüyor olabilirsiniz. Söylemek istedim. <laughs> Arkadaşlar burası bin sekiz yüz kırk sekizde yapılmış. Bakın burada yazıyor yani. Evet arkadaşlar, annem bana kendi videolarını çektirdiği için şu an çekemedim. Videolarını çektim annemi meydanda. Ee, hala Aydın Güzel kanalının hesabını takip etmeyi unutmayın. Neyse. Ve e, pazara gidiyoruz.
سه تاش دو یورو.
Arkadaşlar bize mango verdiler. Yemin ederim çok. Arkadaşlar üç tane mango alıyoruz. Tatlı aşırı dereceyi. Hem tatlı hem tam kıvamında. Anne bu küçükler. Aa bu çok tatlı. Güneşten falan. Güneş için zaten bunlar.
Excuse me.
Çok güzeller. Bakar mısınız?
Oh, excuse me.
Şimdi fotoğraf çekiniyor annemle. Bu buranın yöresel kıyafetiymiş.
اینا لباسای مخصوص کرواسیه، لباس خانم‌ها آقایون.
Şimdi burada böyle kıyafetler var. Ay çok serin, çok güzel. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Kiliseden geliyor. Kilise burada çok... Biraz Milano'daki kiliselere benziyor. Artık yarın değil, ondan sonraki gün İtalya'ya gidiyoruz. Güzel olacak baya. Bu arada mangolar muhteşemdi. Eğer kesinlikle buraya gelirseniz böyle pazara denk gelmeye çalışın. Günlerden ne bugün? Sal- salı. Evet, bugünlerden salı. Ee, çok güzeldi pazarda. Evet arkadaşlar, şimdi ben Instagram'da bir canlı yayın açtım. Kapattım. Bir şeyler, küçük küçük bir şeyler anlattım işte. Ee, şimdi de arabaya geldik, yürüdük. Oranın bu arada her yerde internet var, her yerin Wi-Fi'si var. Her yerde bağlanabiliyorsunuz. Ve ama telefonunuzu güvenli moda almayı da unutmayın. Ben hepimiz biz aldık. Ee, virüs, hani bilgi çalma gibi bir şey olmasın diye. Şimdi biniyoruz arabaya. Aa, çok sıcak. Su içeceğim. Lıkır lıkır su içesim var. Aa, yandım. Yanıyorum. Aa, gidiyor muyuz anne?
Dört beşten fazla olmaz.
Herhalde gidiyoruz. Bilmiyorum nereye gittiğimizi. Ama o mangoları yemek için o kadar can atıyorum ki arkadaşlar. Yemin ederim. Orada bal gibi resmen. Mangoyu sevmeyen var mı? Bence yoktur. Olmaması gerekiyor çünkü. Çünkü çok lezzetli. Telefonumu koyamıyorum bu arada hiçbir yere. Aa, cama yapıştırsam mı? Cama yapıştırayım bari. Aman. Oo. Evet. Mikrofonum çalışıyormuş. Şimdi burası çok dağınık. Ama neyse. Su, su var mı anne? Soğuk.
توی توی همین توی این باید باشه خونه.
Tamam. Bu arada arkadaşlar İtalya'ya gidince ya da bilmiyorum hani şimdi e, ben İtalya'ya gidince ya da hani internetin fazla olan bir yer belki de bu akşam bilmiyorum. İnternetimiz iyi olursa ben canlı yayın açacağım. Instagram'da yine ta, e, şey yapacağım çünkü e, soru cevap yapacağım. Şimdi şu ana kadar hani üç günümüz ama yani bir sürü şey var söyleyecek. <laughs> Öyle. Şimdi suyumu içiyorum.
Akşam yemek ne kadar?
Buz gibi suyum var.
kırk dört euro sanırım. Otel yazalım.
Biz bunu otelde ee, ne yaptık?
Çünkü
Buzdolabına koyduk. Ondan sonra şuna koyduk. Onda da seni tutuyor.
Otel bir de
Öyle. Görüşürüz şu anlık. Şu anlık ama.
adet iki euro.
Tam e, Slovenya'nın videosu başka olacak bu arada arkadaşlar.
Başka bir şey almadım.
Bu arada benim allık peki.
Kaç?
<laughs> Cidden ya. Bu arada hem yandım hem yanaklarım kızardı. Bir de üstüne allık sürüm biraz fazla sürdüm aceleyle.
Pahalı da değildi. Valla İstanbul'da da aynı.
Buraya bir çöp diye bir tane koydum. Bir tanenin kocaman bildiğiniz.
Pahalı.
Resmen deli gibiyim şu an.
İstanbul'da da aynıydı Aykut abi.
Yani.
Şunu istersen
<laughs>
şu arabayı bir çeksin.
Şimdi biliyorsunuz ben telefonun arkasına bu vaktozlu şeylerden aldım. Moda olan. Şu an onun için yapıştırabiliyorum cama. Bu şekilde de siz daha güzel görebiliyorsunuz. Mikrofonu da taktım. Şimdi burada böyle mağazalar var. Sokaklar çok güzel. Biraz Paris sokaklarına benziyor sanki. Bu şekilde mağazalar var. Evler var. Evler bu arada karanlık oluyor bu akşam. Yemin ederim o kadar tırsıyor ki insan ama herkes tek başına durağa falan yürüyor. Yani güvenli bir ülke. Bence herhalde yani öyle herkes tek başına yürüyor. Herkes, herkesin İngilizcesi var. Ama bazı, yani çoğu kişinin o kadar aşırı derece iyi değil ama mesela karşı çok güzel İngilizce konuşan kişilere tabii ki de denk geldik yani.
Aykut bir şey diyecek. Ücretsiz yoldan gidelim, ücretli mi? Ücretsiz biraz uzak oluyor bu kadar. İki saat mi dakika?
Birçok yiyecek var. Her fiyattan yani her bütçeye uygun bir şeyler bulabiliyorsunuz.
Bakalım. Bir buçuk saat.
Burada ev var, çok güzel.
Yani kırk beş dakika.
Bol bol park alanı var bu arada her yerde.
Ama yol farklı olabilir.
Park sıkıntısı çok yaşayacağımızı
Yani
Şeyler
sanmıyorum. Bir de biz yazda geldik yani şu an yazdayız.
evet. Der farklı şey yapın.
Temmuz'un dokuzundayız arkadaşlar. Değil mi?
Bir de araya girmek.
Şarj, şarj yok mu?
Evet, dokuzundayız.
Şarj,
Ve Temmuz'un dokuzunda iki bin yirmi dörtte şu an.
şarj yok asla şey, şarj, şarj yok.
Ve şu an yani biz park yeri her yerde bulduk.
Şey, hareket etmeden her şeyi düşünsek, sonra hareket etsek çok iyi olur.
Rahat bir şekilde arabayı park etmek. Çok kutuları bol bol bulabilirsiniz. Apartmanlar biraz korkutucu bazıları. Bazıları çok şık. Benim de her yerimi bu sinekler ısırdı. Bu arada durun, durun. Böyle göstereceğim. Çok güzel park. Evet arkadaşlar, şimdi sınıra geldik. Buradan sonrası da başka videoda sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Okay.